Ne güzel bir gün. Ha, hava güneşli. Çok güzel bir gün. Aa, havuza girelim sonra.
Çok güzel.
Bu kim? Aa, Mahmut gel.
İşçi arıyormuş sanırım.
Ha, evet, işçi arıyoruz. Senin evin nerede?
Karşıdaki gördüğünüz gibi oraya bakıyorum.
Tamam, anladım seni. Geç, e, seninle birazcık konuşalım. Gel bahçede bir bahçede dolaşalım mı yoksa? Ha, gel havuz başına oturalım seninle. Orada konuşalım.
Ne kadar güzel bir havuz.
Sağ ol.
Temiz su mu içilebiliyor mu?
İçilebilir yani. İçebilirsen iç.
Hı.
Tamam.
Oo, çok güzel tadı. Allah razı olsun.
Havuza da girebilirsin istersen. Ama dur önce bir sözleşmeyi bir tane konuşalım. Ee, her gün saat al, e, sabahları altı gibi tarlayı falan biçersin. Tamam mı? Tar- tarlayı falan biç.
Evet.
Öyle e, tavuk kümesten şey yumurtalarını topla.
O yumurtaları ne yapayım efendim?
Yumurtaları tekrar geri bana getir.
Tamam.
Tamam mı? Ee, hayırlı olsun. Şimdi hemen işe başla. Önce yumurtalar gelsin. on tane yumurta getir bana.
Tamam.
on tane yumurta. Her gün on tane yumurta isteyeceğim. on yumurta, üç tane havuç. on yumurta, üç havuç her gün.
Tamam.
Bir de sana gel. Gel bir. Sen gel, sana bir kova vereyim ben. Kova vereyim, ona sen şey yap.
Kapının önünde bekliyorum efendim.
Tamam. Al sana kova vereyim. İneklerin sütünü sağ. Tamam mı?
İnek göremedim de ben.
İlerinde var. Git onların sütünü sağ.
Olur.
Bak bir sürü yumurtalar falan var etrafta. Hepsini yap. on tane yumurta getireceksin bana zaten. İyi bir adama benziyor.
Dört tane süt oldu.
Getir tam on tane yap onu, on on.
On tane.
Evet. on tane. on tane yap. Yaptın mı?
Tamam efendim. Birazdan olacak.
üç de havuç al.
Aa, kaçırdım. Çekilin keratalar. Evet, daha yumurtalar olmamış efendim. On, on tane bekleyelim.
Tamam. Gel şimdi. Neredesin?
Bekleyin efendim.
Tamam.
Gel eve gel, seni bekliyorum. Ben de senin bu arada malzemelerini alayım.
İşim çıktı.
Malzemelerini alayım.
Bir iki dakika bekleyin efendim.
Tamam, iki dakika bekliyorum. Ben burada. Herhalde galiba işini yapmaya gitti. Geliyor. Neyse ben onun malzemelerini şimdi ayarlayayım. Havuç vereyim ona. Ee, ağaç vereyim.
Efendim geldim.
Diker. Geldim, neredesin?
Tavukların orada on bir tane yumurtamız var.
Tamam. Getir onları bana. Ben sana yemek vereyim.
on tane on tane yumurta ve bir tane sütümüz var.
Kıyafet vereyim. Gel. Tamam. Getir.
Şuradan açılıyor herhalde.
Gel. Neredesin? Ha. Al. Buyur. Ben dışarıdayım. Gel. Mahmut. Mahmut ben buradayım. Al Mahmut. Al Mahmut. Bunlar senin.
Çok güzel. Dört tane sütümüz var efendim.
Al.
On tane ağaç ağaç. Bu ne? Bu ne efendim? Elmas.
Çapa. Tarlada ellerini acıtma diye.
Sağ olun. Ya.
Al bir tane süt de sende kalsın. Hadi evine git şimdi. Güzelce uyu. Yarın hemen altıda kapımı tıkla.
Tamam. İyi geceler efendim.
Hadi. Güzel gel.
Yatmaya.
Ay, sabah oldu. Ay saat kaç?
Altı efendim.
Saat?
Hemen çapını alalım. Seni uyanmadan.
Aferin, vazifende gelmişsin. Bana üç tane al.
Üç tane çık aldım efendim.
Gel.
Buyurun efendim.
Bakayım tarla işinde becerili misin? Aferin, güzel. Güzeldi. Ee, hadi bakalım. Ah. Hadi. Ee, gel hadi havuzda bir oturalım sen.
Tamam.
Havuzda bir beraber oturalım gel. Hadi havuza gir. Kıyafetlerini çıkar.
Tamam.
Çıkart kıyafet. Çıkarttın mı?
Çıkarttım. Girelim.
Gir. Atla hadi. Güzel mi?
Güzel. Ben pek bilmiyorum.
Ee, öğrenirsin. Ben çıkacağım, sen ister istediğin gibi kal. Canın sıkıldığı zaman buraya gel, gir.
Tamam efendim. Ben hemen şimdi
Gireyim bir evime. <clears throat> Ay, bakalım. Çaktırmadan onu bir gözleyeyim.
bugün topçu. Çok paraya ihtiyacım var. Çok açım. Şunu ekeyim. Böyle patates demiştim.
Hepsini yaptın mı görevlerinin? Malzemelerini ver bana.
Şunu toplayayım hemen yemeği yapalım.
Ek şimdi. Ektin mi?
İlk toplayayım oluyor.
Bekle, bende bir kemik tozu vardı galiba. Bir vereyim sana onu. İhtiyacın olabilir.
Zaten
Maalesef kemik tozum yokmuş. Ben sana biraz yemek vereyim.
canımız sağ olsun.
Yemek vereyim ben sana. Pişmiş. Pişmiş domuz pirzolası veriyorum. İki tane.
Domuz sevmiyorum sandım.
Tamam. Sen bilirsin. Sana e, biftek vereyim iki tane.
Çok en sevdiğim.
Al. Al bifteklerin.
Hemen yemeliyim, çok acım. Ah, ne oldu?
Al bifteklerini oradan. Aldın. Yiyebilirsin.
Ben bir tavuklara bak.
Hadi. Sana e, maaşını vereyim. İki günde bir maaş alacaksın. Maaşını da senin için, seni sevdiğimden dolayı yüksek yapacağım.
Allah razı olsun efendim.
Buyur, neredesin?
Tavukları kümesin oldu.
Neredesin? Bakıyorum.
Ben çok özür dilerim ama yanlışlıkla tavuk öldürdüm.
Bulamadım seni. Tavuk mu öldürdün? Bunu senden hiç beklemezdim daha doğrusu Mahmut.
Yanlışlıkla öldürdüm efendim.
Tamam neyse hadi. Bu ilk, ilk hatan. Al maaşın.
Bana böyle Efendim geliyorum efendim.
Tamam. Evet. Hadi bakalım. Ay, bugün zor bir gündü senin için. Ee, çok çalıştın sen. O yüzden bak, etrafta bir sürü yumurta var. Hadi git onları da topla.
Tamam efendim.
Her yerde bir sürü yumurtalar var.
Tamam yumurta var. Sekiz tane yumurta var efendim.
Al hepsini. Ben şu tavuklara bir bakayım.
Oy. Tamamdır. Şunları hemen toplayayım. Yumurtalar.
Sen hepsini yap bak. Benim yanımda, benim gördüğüm bir sürü yumurta var etrafta.
Gördüklerimi toplamaya çalışıyorum efendim. İnek mi hemen
Tamam. Evet, sen sütünü sağ.